Ben idil Tatari. Bugün makarna suyu kaynarken biraz laflayacağız. Bakalım hazırladığım tarifle bir bravo alabilecek miyim? Billur hoş geldin. Hemen ilk önce şu tencerenin altını açayım.
Hoş bulduk.
Makarnanın suyu bir yandan ısınmaya başlasın. Biz de o sırada biraz sohbet edelim. E, hoş geldin dedim ama aslında hoş geldiniz demek daha doğru. <laughs> Nasıl gidiyor?
Evet. Güzel gidiyor. Şu an hiçbir sıkıntısı yok. Öyle beraber büyüyoruz.
E, ama çok da büyümemişsin yani.
<laughs>
<laughs> Çok iyi gözüküyorsun.
Çocuk olunca iki katı yemeyin diyorlar ama hani yiyormuşsun <laughs> o bahaneyle.
Oluyor öyle biraz.
Ama işte biraz sporla devam ediyor. Zaten çok hareketliyim yani hala her yere yürüyorum falan. Ondan herhalde çok belli olmuyor.
Çok aktif bir hayatın var. İşte çok seyahat ediyorsun, çok spor yapıyorsun. Hamilelikle birlikte neler değişti? Gidebiliyor musun? Eskisi kadar spor yapabiliyor musun?
Ya şöyle spor olarak çok atlayıp zıplayamıyorum. İçimde kalan bir şey. Çünkü çok düzenli yapıyordum hakikaten ve aktif e, hocayla çalışıyordum parkta falan. Onları çok yapamıyorum. İşte pilates yapıyorum, yürüyüş yapıyorum ama yani gündelik hayatta da her yere yürüdüğüm için aslında belki o formu biraz o koruyor. Yani o hareketlilik koruyor. Belki de bünyem böyle. Yoksa iştahımda bir sıkıntı yok. İştahla yiyorum.
<laughs> Ama öyle oldu.
<laughs>
İştah çok açılıyor. Ben de hamileyken bayağı güzel yiyordum. Seyahat.
Hani bilmeden bayağı seyahat etmişiz zaten. Bir de hep ona böyle notlar yazmışım her uçağa binmeden. Böyle şimdi onları böyle bir deftere geçirdim falan böyle tatlı oldu.
Ay ne kadar güzel. Çok tatlı.
Aynen. Bugün de buraya gidiyoruz. Kusura bakma biraz zıplayacağım. Bugün de şöyle olacak falan diye.
Ay çok güzel. İnanılmaz bir anı olur gelecekte.
Aynen bilmiyorum artık dalga geçebilirim. <laughs>
Peki ben duydum ki sen aslında hiç yemek yapmıyormuşsun normalde ama hamile kaldığını öğrenip çocuk olacağını öğrendiğin zaman yavaş yavaş mutfağa girmeye başlamışsın. Doğru mu?
Ya şöyle hani böyle eni konu yemek yapmıyorum açıkçası. Ben sofra kurmayı çok seviyorum. Böyle tabaktı, çanaktı hani o şeylerim çocukluğumdan beri var aslında. Zaten hani o sofraya ne koysam böyle herkes okey.
<laughs> Ama belli oluyor paylaşımlarından, çok güzel sunumların.
<laughs>
Peki e, hayatında neler değişti? Yani işi bıraktın, ondan sonra tamamen e, bloğa yöneldin.
Hı hı, hı hı,
Şimdi işte bütün sosyal medya kanallarını kullanıyorsun.
hı hı.
E, ama kurumsal hayattan geldiğin için biraz işin o tarafını da biliyorsun.
Hı.
Yani ikisini karşılaştırınca insanın isteklerini yapması nasıl zenginleştirdi hayatını?
Ya şöyle hani e, hep böyle işte çok dışarıdan çok renkli böyle rahat bir hayat gibi gözüküyor bloggerlık aslında. Hani mezun olan böyle bir sürü işte genç arkadaşım hemen işte ben de blog açmak istiyorum, ben de senin gibi olmak istiyorum diyor ama aslında tamamen o e, kendini nasıl geliştirdiğinle alakalı ve o yani benim o çalıştığım işler aslında hani beş yıl boyunca o kurumsal hayat işte o firmalarla çalışmak falan çok şey katıyor. Yani işi biliyorum. Yani ben iki bin on ikide benden bir şey istedikleri zaman Excel hazırlıyordum, sunum hazırlıyordum. Hani çünkü onu biliyordum.
İş yapmayı bilmek zaten her zaman için çok önemli. Çünkü işte blogger da olsan, yani youtuber da olsan bir yerde bir proje üretmek için iş yapmayı bilmen lazım.
Aynen. Hı hı.
Bence ondan dolayı kurumsal hayatta çalışmış olmak aslında bu işte büyük artı değer.
Aynen.
Bu arada su da kaynadı. Artık makarnayı da atalım. Bugün e, tam buğdaylı yapıyoruz ve de böyle biraz daha e, ıspanaklı, cevizli, hani besleyici bir makarna olacak.
Aynen. Sağlıklı.
Sen nasıl, neler yapıyorsun? Var mı böyle güzel makarna tariflerini bize paylaşmak istediğin?
Yani ben e, biz geçen gün, biz diyeyim, şimdi tek başıma yapmadım. E, Başar'la denedik. Lazanya yaptık. Barilla yaptık. Ve hani e, kutunun arkasındaki tarifle biraz senin tarifini böyle birleştirip güzel oldu, bayağı lezzetli oldu. Kendimizden de bir şeyler kattık. O da güzelmiş hani böyle deneme yanılma falan. Hani biz de hep tam buğdayı da çok seviyorum ben. Daha çok böyle pestolu yapıyorum ama. Hiç ıspanaklı ama şey yapmadım, denemedim.
Aslında e, yani pesto sosun ıspanaklı ve cevizli versiyonunu yapacağız bugün.
Hmm.
Yine işte içinde parmesan var, zeytinyağı var.
Hmm.
E, ama bol ıspanaklı, cevizli. Mesela benim oğlum kesinlikle ceviz yemiyor ve kesinlikle ıspanak yemiyor. Ben o zaman ona bunu yapıyorum. <laughs> İkisini birden yemiş oluyor.
Ara. <laughs> Hı hı.
E, yani tabii sen şimdi daha doğuracaksın. O ilk süreler geçecek, yemek yapmaya başlayacaksın ama böyle birkaç tane e, püf noktalı tarifler var çocuklara sebze yedirmek için.
Hmm.
Bu onlardan bir tanesi. Şimdi paketin üzerinde on dakika diyor. Tam on dakika boyunca haşlayacağız.
Hı hı.
E, bu arada tarifi detaylı izlemek isteyenler olacaktır. Onu YouTube kanalımda paylaşacağım. Seninle zaten birazdan birlikte yapacağız. Hakikaten çok lezzetli. Biraz içine limon da katıyorum ben.
Hı
Böyle limon aromalı çok güzel bir sos oluyor. E, o zaman makarna haşlansın. E, şimdi dünyada ben çok okuyorum, yurt dışındaki makaleleri araştırıyorum. Bir sadeleşme, işte doğaya dönme, e, böyle bir trendler var.
hı.
Bunlar modayı nasıl etkiler? E, nasıl hayatımıza yansır?
Hı hı.
Biraz senin fikirlerini de öğrenmek isterim.
Ya bir yandan o sadeleşme var ama yani böyle o defileleri işte son şeyleri takip ettiğimiz zaman aslında hani <laughs> yani yani şimdi baktım böyle hani şey ya yine mesela bu payetler şeyler o işte doksanlar o disco etkisi falan mesela çok seviyoruz ve hala mesela devam eden şeyler.
Yok mu? <laughs>
İşte böyle büyük büyük aksesuarlar yani belki daha sade.
Mesela senin küpelerin çok güzel bugün.
Benimkiler yine sade kaldı aslında ama <laughs> daha iri iri böyle bu işte statement denilen daha böyle belirgin abartılı kolyeler falan işte bu yani işlemeler, boncuklar, zımbalar hani detaylarda aslında biraz şey var, abartı var.
<laughs> Öyle mi? <laughs> İri. Hı hı. Hala. Hı hı.
Ama hani yaşam olarak biraz belki sadeleşiyoruz ama yine de yani ben de seviyorum mesela ben de çok sadeyim ama hani işte sapsarı bir palto giyip hani bunu kırmaya çalışıyorum.
E, Ama doğaya dönüş ve daha aktif yaşamak var galiba, değil mi? Ben mesela sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla da hani böyle senelerdir spor yapmayan arkadaşlarım artık bir şekilde spor salonuna gidiyor ya da işte hafta sonu Belgrad Ormanı'na yürüyüşe gidiyor.
Hı hı. Hı. Evet.
Çok da iyi olur tabii.
Hı hı. Ya evet hani ben hep Maçka Parkı'na gidiyorum. Hani bu seneler içinde hakikaten çok arttı. Mesela insanı da çok motive eden bir şey. Yani tek başıma böyle bir şey yaparken birilerini görünce hani senin gibi çok motive ediyor. İşte düzenli spor yapan. Ya kıyafetlere de yansıyor bu tabii. Hani şu an bir sürü işte büyük markalar hep böyle spor trendini aynen işte daha böyle işte gene aksesuarlarla şıklaştırıp aslında sokağa taşıyor.
Var değil mi? Evet.
Yani eşofmanla çıkmam dediğin şeyin altına eşofman altına topuklu giyip dışarı çıkıyorsun mesela. Hani hiç olmaz gibi gelen şeyler.
O zaman biz yavaştan sosu da hazırlamaya başlayalım.
Tamam, süper.
Nasıl olmuş? Beğendi mi?
Çok güzel olmuş.
Limon güzel değil mi? Böyle e, ıspanağın tadını güzel dengeliyor.
Aynen. Yani limon rendesini böyle tatları falan katmayı ben de seviyorum da hiç makarna denememiştim. Çok güzel olmuş. Ben de kesin deneyeceğim.
Salataları da katabilirsin. Hep limon kabuğu rendesini ben çoğu şeye ekliyorum. İyice böyle aromasını ön plana çıkartıyor.
Kesin. Başarı yapayım da şaşırtayım biraz onu.
Bravo, süper fikir.